Aşağıdaki meseleler İslam camiası arasında münakaşaya ve münazaralara medar oluyor. Meselenin aslını belirtirseniz belki de bir fitnenin önü alınmış olacaktır. Bir, kabirlerde Kur'an-ı Kerim okunur mu okunmaz mı? Niçin, hangi kaynakları gösterebiliriz? Bu hususa temas etmiştim. Müslümanlıkta kabirlerde Kur'an okunma esası çok sağlam değil. Bununla beraber hasen derecede sünen kitaplarında bulunan hadisi şeriflerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabirde meyyitin başında Sure-i Yasin'in okunabileceğini ifade buyuruyor ve mevtalarınız üzerine Yasin Sure-i Celilesini okuyun buyuruyor. Bir esas olmamakla beraber okunmasını men edecek hiçbir şey yoktur. Ancak İbn Teymiye mektebi bu mevzuda biraz ifratkar ve titiz hareket ederek mevtalar üzerine Kur'an okunmamalı, Kur'an-ı Kerim mezarlara götürülmemeli. Hanefi mezhebinden de bu meseleye yakın şeyler beyan edenler, mezarlar umumiyet itibariyle çürümüş müteeffin cesetlerin parçalarıyla dolu olduğundan bir bakıma cifeleşmiş yerlerdir. Kelam-ı ilahi böyle yerlerde tilavet etmek muvafık olmaz açısından hareket ediyorlar. Ama bir yerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meyyitin başında Sure-i Yasin'i okuyun derse, söz söylemeye artık mecal kalmaz. Zira mevridi nasta usul istilahıyla içtihada mesa yoktur. Yani bir yerde Kur'an ve Resulullah bir şey diyorsa sallallahu aleyhi ve sellem, en akıllı insanın dahi yeni bir hüküm beyan etmesine mecal kalmaz. Söz kesen söz söylemiş ve kesmiş atmıştır. Onun için bir ihtiyat haline getirmemekle beraber, babalarımızın, dedelerimizin başına gittiğimiz zaman bir yönüyle bizim tezekkürümüz, kelam-ı ilahi Allah'tan telakki ediyor gibi almamız, nefsimizde onun tatbik keyfiyetine bakmamız, bir yönüyle de bu tefekkür ve Kur'an'ın tilavetinden hasıl olan sevabı, oradaki meyyitin ruhuna hediye etmemiz tecviz edilir ve inşallah sevabı büyüktür.